Merhaba arkadaşlar, Kaan Acar Yabancı Arı'ya hoş geldiniz. Sizlere ilkokul maceramdan bahsedeceğim. İlkokul maceram iki bin yedi yıllarına dayanır. Küçükçekmece İlköğretim Okulu'nda okumaya başlamak başladım. İlk okulum bir A'ya başladı. Ama çok da güzel başladı. Ondan sonra bir A'da okumaya başladım. Ve her, bütün çocukları tanımaya başladım. Ben kendimi ilk önce tanıttım. Öğretmen, eski okul öğretmeni Zafer Hoca. Buna kendisine sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. İlk, ilk, ilk okul öğretmenim Zafer Hoca'ydı benim arkadaşlar. Ondan sonra beraber orada ders yapmaya başladık. Ve tanıştığımız ilk günden beri hep hatırlarım, hiç unutamam. Bir gün beraber ders yaptık. Bütün okulla tanıştık, sınıfla tanıştık. Ve ondan sonra da beraberliğimizi sürdürdük. iki A'ya geçtim sonra. İlk okul, ilk sınıfı, ilk dersini dinlemeye başladım. Ve hepimize ücretsiz kitap hediye edildi. Ve ilk iki heyecanımı orada yaşadım arkadaşlar. Ondan sonra da bu macera başladı ki durdurak bilmez. Ondan sonra ilk sınıfımı geçtim ve ilk gayemi de aldım arkadaşlar. Sonra iki A'ya geçtim. O zaman sekiz yaşlarındaydım arkadaşlar. Ondan sonra da ilk okul iki A'ya geçtikten sonra da arkadaşlarımız daha da çok iyi ilerlemekteydi. Ve o zaman sekiz yaşlarında bir çocuk olarak söyleyebilirim sizlere. iki A'da çok başarılıydım. Kitaplar dağıtılıyordu bizim o zamanımızda. Böyle beyaz yakalı, lacivert kıyafetli, siyah pantolon ve siyah ayakkabıya giderdik eskiden okula arkadaşlar. Belki çoğumuz hatırlar. O siyah, o beyaz yakalı, lacivert kıyafet ve siyah pantolon giyenler çok iyi bilir. O dönemler de çok modaydı. Sonra işte ilkokulda dersler işledik. Matematikler, müzikler, sosyal bilgiler, bilişim bilgileri. Bütün dersleri işledik. Din kültür ayak bilgisine kadar bütün dersleri işledik. Ondan sonra da beraber çok iyi anlaştık. Çok fazla başıma ilkokulda bir sürü şeyler gelmiştir. Mesela sekiz yaşındayken şöyle bir hikaye anlatacağım size. Belki başınıza muhakkak ki gelmiştir.
sekiz yaşındayken büyük sınıfı derslere geldim. Başıma bir, bir tane kaza geldi arkadaşlar. Şu şekilde başıma bir kaza geldi. Belki hatırlarsınız. Belki ben size söyleyeyim. Ben sı- büyük sınıfın dersleri ve kaçıyordum. Birden girdim. Ve yere düştüm. Sıraya çarptım. Başı burası da şişlik vardı. Çok kötü çarpmıştı ve burası yarılmıştı, kalmıştı, yaralanmıştı. O anı hiç unutamıyorum arkadaşlar. Sonra herkes tabii ki dalga geçti benimle, güldüler, eğlendiler benimle. Ondan sonra da böyle bir şey oldu, başıma geldi. Sonra da ikinci sınıfı da geçtim. Karnemi aldım. Üçüncü sınıfa geldim. Ondan sonra tabii ki iki, üç, bir, iki, üçüncü sınıfa geldim. Sonra da dördüncü sınıfı iyi geçirdim diyebilirim. Sonra beş, altı, yedi derken tabii iki bin on, iki bin sekiz iki bin dokuz dönemlerimi çok iyi geçirdim. Sonra iki bin dokuz iki bin on dönemlerinde geçtim. Sivil savunma haftasında okulca beraber itfaiye okuluna gittik arkadaşlar. Müthiş bir yerde böyle güzel bir yerde. Muhakkak ki okullara tavsiyem itfaiye okuluna gidin. Çok güzel eğitim veriyorlar. Tatbikatlar gerçekleştiriyorlar. Muhakkak ki bütün okulların yapması gerekiyor. Bizim sivil savunma haftasında deprem tatbikatı yaptık. Eskiden çocukken yaptık. Ve siren çalardı, direkt dışarı çıkardık arkadaşlar. Ondan sonra da beraber çok iyi vakit geçirdiğimiz zamanlarımız oldu. Hatta hiç unutamadığım bir anımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Belki yeri açanlarımız vardır. Bu da bir şey olur. Ondan sonra biz okul tiyatrosunda büyük birçok gösteride yer aldık arkadaşlar. Atatürk Kültür Merkezi'nde ya da başka bir kültür merkezinde görevimizi yaptık. Oyunlar oynadık. Tiyatroda yer aldık. Rahmetli babayla beraber giderdik. Kendi gösterimizi izlemeye giderdik. Hiç unutamıyorum. O zamanlar dokuz on yaşlarındaydım. Ondan sonra işte öyle güzel bir macera geçirmiştik. Macera yaşamıştık.
Ondan sonra böyle bir macera yaşadık. Ve dönüşte bana babaannem bana küçük minik bir poğaça aldığını hatırlıyorum. Bu da Narcas siyasi ışık açı diyorsun. iki bin on iki bin on bir'de dönemlerimde oldu. Üçüncü, dördüncü sınıfa da gelmiştim. Dördüncü sınıf normal, beşinci sınıf normal. Ta ki sınıftan kaçana kadar. Bu herkes iyi bilir yani sınıftan kaçanlar daha çok iyi bilir ama okuldan kaçanlar da çok iyi bilir. Tabii ki bazı ayrılıklar da çok oldu arkadaşlar. Benden birçok kişi ayrıldı. Hatta bizden çok kişi ayrıldı. Ayşegül ayrıldı, Nazlı ayrıldı, İkra ayrıldı, Hüvay ayrıldı derken işte Demir de ayrıldı bizden. Ondan sonra işte bundan sonraki günlerde iyi geçirdim diyebilirim. Sınıftan kaçtığım çok oldu arkadaşlar. Hep sürekli beden derslerine giderdim. Devamı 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 beden derslerine giderdim. Ondan sonra işte böyle bir dönemler geçirdim diyebilirim. Size hoşlandığım dönemlerden bir tanesiydi. En sevdiğim beden dersiydi arkadaşlar benim. Sürekli çok amacı spor salonuna kaçardım. Devamlı spor salonuna kaçardım. Basketbol oynamaya giderdim. Hocalarım beni derse çağırırlardı. Ben hiç gitmezdim arkadaşlar. üç, dört, beş, altıncı sınıflara da geçtim. Ve on dört Haziran iki bin on beş günü mezun oldum. Hatta en kötü anımı anlatayım sizlere. Allah geçinden versin annenize, babaannenize, dedenize. Çok iyi bakın. Babanıza da çok iyi bakın. beş Şubat, beş Ocak iki bin on iki günü acı bir haber uyandık. Koltuk üstünde babaannemi kaybettim. Ağlayamadım, konuşamadım, sustum, kaldım. Facebook hesabından iletildi. Geçmiş olsun dilekleri geldi. Herkes üzüldü tabii ki de. Üzülmemek dedik. Ondan sonra iyi geçti işte. iki bin on üçte başıma bir kaza geldi. Başıma flütle vurdular. Şu şekilde oldu arkadaşlar. Ben ve arkadaşım Efe ile beraber oyun oynuyorduk. Sınıf içerisinde koşuşturuyorduk. O anda nasıl olduğunu anlayamadım tabii ki. Anlam da veremedim.
Sonra bir gün ve, ve onun elinde flütü gördüm. Acaba ne yapacak, ne haber yapacak diye düşünürken başıma küt diye bir flüt geldi. Ve o anda anladım ki başıma gelecek anlamıştım. Başım o kadar çok kötü yarılmıştı ki arkadaşlar, hiç görmek istemeyeceğiniz kadar yarılmıştı. Sonra tabii ki de o birkaç gün geçti. on on beş gün arasında geçti. Sonra iyileşti kafam. Pansuman ihtiyacı ortaya geçti. Babam bana anne, şey, bana arkadaşım flüt aldı özür dileyerek ama acaba kötü çıktı, çöpe attım arkadaşlar. Sonra her şey güzel geçti. iki bin on dört iki bin on beş dönemlerim geldi. iki bin on dörtte okudum. iki bin on beşte de okudum. on dört Haziran iki bin on beşe kadar. Geçen bir süre okudum arkadaşlar. Oldu. Ondan sonra okuduğumuzda beri okuduk. Ondan sonra o dönem geldi. Ondan sonra sanki bu on beş gün geldi. Ve mezun olduk. İş, ilkokuldan. Ondan sonra da iş okulunda devam ettim. dört yıl okudum. Ondan sonra da onları da bitirdim. İşte bu kadar. Benim on iki yıllık okul hayatım böyleydi. Sizinki sırasıdır. Yorumlarda yazın. Like atın. Görüşmek üzere. Bay bay. Kalınca maceradan bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.